Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, Ashab Resul, meded ya Meşayihina Destur, Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan, Şeyh Muhammed Aziz Hakkani, meded tarikatuna as-suhbe vel hayru fil cemiyye. Allah'a şükür bu mübarek Recep ayı hemen hemen sonuna geliyor. Bu hurum aylarından birisidir. Başında da mübarek geceler var, gecesi var. Sonunda da mübarek gecesi var. Birinin başında Ragaib Kandili, ötekisi de İsra Miraç Kandili ki onu kimse inkar edemez şeylerden. Müslüman deyip de bu İsra Peygamber Efendimizin bu gecesini inkar eden imansız gider. Çünkü Kur'an'ın tam ortasına Allah Azze ve Celle koymuş ki başka tefsir, tevil yapmasınlar diye. İsra nedir? Gece yolculuğu, o da işte Mekke'den Kudüs'e Cibril Aleyhisselam bir binek, Burak adında bir binek, onun gibi dünyada yok o mübarek hayvanın şeyi. O bir şey yaptı mı bir dakikada bir yerden bir yere gidiyor. Bu Kudüs'e işte beş yerde durup Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki rekat namaz kılıp devam etti. Kudüs-i Şerif'te peygamberlerle namaz kılıp oradan da Miraç, oruç demek yükselmek, gökyüzüne yükseldi. Daha en uç noktaya insanların yetişeceği uç noktaya Allah Azze ve Celle en yüksek mertebeye <coughs> Peygamber Efendimiz'i yükseltti. Zaten yüksekti ama maddi olarak, yani cismani olarak da insanlar görsün ki en yüksek mertebe Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e nasip oldu. Allah Azze ve Celle'nin nasıl Ne, ne biçim falan onu bilmediğimiz bir şekilde e, hitap etti. Onun e, tecellisi Peygamber Efendimiz'e başkasına nasip olmadı. O şey Miraç. Ne için bu söylüyoruz ki e, bazı şimdi insanlar, Müslümanlar e, itikatları zayıf olsun diye rüyada falan diyorlar. Bunu diyen de güya sözde alim, okumuş, üniversite bitirmiş, e, doktora yapmış, master yapmış, bilmem yüksek tahsil yapmış. Bunları söyleyen bu adam diyor rüyada, bunlar rüyadır. Rüya zaten rüya herkes görebilir o rüya rüya olduktan sonra, ama işte yani ne yapacaksın, onu mühim değil onların söylemesi. Mühim olan hakikat, e, mucizeleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, gayba iman e, bizim birinci iman şartlarındandır. Ona gayba iman, görmediğimiz şey imandır. Ama gene de yani görmedi, insanlar görmedi, <coughs> olamaz dediler. Bu kırk günde gidilen yeri nasıl bir gecede gidip geliyor, daha gökyüzünü şey yapmadan, onu söylemeden dünyadaki meseleyi akılları ermiyordu. Halbuki şimdi gayet basit e, oluyor. Yani o onun için o gayb açıldı şimdi. Ötekisi de ötekisi de imanımızın şartıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en yüksek mertebelere Allah Azze ve Celle son peygamber olarak, Allah'ın en sevdiği kul olarak en yakın mertebeye kendisine huzuruna vardı. Orada da dediğimiz gibi mekan, zaman yok. Nasıl hitap oldu o Allah Azze ve Celle bilir. Ona iman ediyoruz. Onu iman etmeye dediğimiz gibi Allah muhafaza etsin, imanı da gider, e, dini de gider. Onun için bu mübarek gece Bereketli bir gecedir. İnşallah iki gün sonra idrak ederiz. Onun bereketi üzerimize olur. Onun onda ibadet yapmak ona Allah Azze ve Celle'ye daha yakın eder bizi. Bu mübarek günler bize Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimiz'in yüzü hürmetine hediye edilmiş gecelerdir. Güzel gecelerdir. Onun için imanımıza e, daha kuvvet olur. Yani Peygamber Efendimiz'in hem zaman hem mekan olarak e, Allah Azze ve Celle bu gösterdi, gördüğü şeyler zamanla, mekanla şey yapacaksa milyonlarca sene ister ki insan görebilsin bunları. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem iki saatte bütün bu, bu yerlere, bu güzel şeylere nail olup dönüp insanlara bu müjdeyi verdi. Müjdeyi alan insanlar imanlı insanlardır. Müjdeyi kabul etmeyenler kafirdi. Kafirler bu meseleye çok sevindi. Artık bundan sonra kimse bu insana tabi olamaz dediler. Haşa, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar peygamberlerini kabul etmediği için bu insan diye başka lüzumsuz sözlerle hitap ediyorlardı. Ama sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in en yakın olan Hazreti Ebu Bekir Hazretlerine söyleyince o da bu mu kendisi mi bu mübarek ağzından bu söyledi, o söyledi dediler. Onlar da sevinerek yani başkasından duymadık, ta kendisinden duyduk deyince ben de tasdik ederim deyince şaşırdılar onlar. Kaçtılar gittiler. Yani bu Ebu Bekir Hazretleri'nin yakınlığı da, yakınlığını da gösteriyor. Hatta o hitap olurken yani bu yaklaş deyince orada Hazreti Ebu Bekir'in sesi duyulmuş. Evet. Onun üns olsun diye Peygamber Efendimiz diye şey, onun Peygamber Efendimiz'in en yakın dostu, arkadaşı olduğu için onun sesi duyulmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya bu şeyler e, Bizim ne kadar Allah'ın bize bahşettiği güzelliklerden, ümmeti Muhammed'den olmamızın ne kadar kıymetli bir şey olduğunu gösteriyor. Peygamber Efendimiz o vaziyette gene bizi düşündü. Ümmetim diye bize af diledi Allah Azze ve Celle'den, mağfiret diledi Allah Azze ve Celle'den. Allah'a şükür onun ümmeti olduğumuza milyonlarca kere şükrediyoruz. Allah onun civarında iskan etsin bizi cennetlerinde inşallah. Bu güzel günler hürmetine inşallah. Elhamdülillah, we are in month of Rajab, Arabic this month, holy month, from four uh, holy months for uh, year. This uh, has many uh, things for Ummah, for nation of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. First, um, Friday night, Thursday, between Thursday and Friday night, it is Laylatul Raghaib, which it is what Allah, what you wish, you, you wish, you get. This is meaning you good thing you wish. This. And and F of uh, this month, and twenty-nine, uh, twenty-seven day, twenty night of twenty-seven, Laylat Isra, night of Isra and Miraj. What meaning? Isra meaning going uh, from place to place through night, because uh, in Arabic language it is so uh, beautiful, it's so wide. Every, even they don't have a watch, they don't have a clock. Uh, each hour from night or day they have a name. For this, when you say Isra, meaning uh, traveling night time. This is Isra, uh, traveling from Mecca to Jerusalem, to Kudus, uh, night journey, which it is uh, by one uh, animal, Like horse or something like this, we don't have in dunya like him. He's, of course, he's comfortable, and Sayyidina Jibreel alayhi salam taking him with Prophet sallallahu alaihi wasallam, right, ride on it, and it is a fly uh, from place to place until uh, five time stop between Mecca Mukarramah and Jerusalem. Once in uh, Yathrib, which it was Yathrib that time, Medina. Second in Madian, which it is Jordan. Third in uh, Beit Lahm, which Sayyidina Isa alayhi salam uh, uh, born, and uh, and uh, after this in Qudus. Uh, each time Prophet sallallahu alaihi wasallam was coming and praying to Rakah and continue the journey. So after this, meet the prophets in Masjid al-Aqsa and pray to Rakah. From there, he uh, going uh, traveling to heavens, which it is meaning Mi'raj. Mi'raj, this is traveling for heaven. So uh, it was the most uh, uh, far as any human being uh, traveling through heavens to come to divine presence of Allah Azza wa Jalla, which we don't know how and what, what the, uh, the situation there. We just know that it is uh, this place, the most nearest place can be for human being or his uh, from Allah Azza wa Jalla. And this place he uh, was only for him. Even Sayyidina Jibreel alayhi salam, he couldn't go. He said, I don't have any permission to go one step from here to, to with you. Only this for you, for Allah, from Allah Azza wa Jalla. And this, uh, it is real and not dream, because uh, this miracle, miracle in Islam, our belief, you must be believe in miracle. If you don't believe in miracle, you are not complete believer. Your belief is not right.
And of course, this is what for time, why we say this, because there is people, they call themselves scholar, they have P H D and they have other thing, they uh, finish university, finish books, finish everything, uh, and they call them as scholar of Islam, but they not believe in this. Why they not believe? Because they, they don't have belief. They are not sincere one. They cheated, and they are idiot also. Because when uh, you are not believe in miracle of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, you are not believe in Allah Azza wa Jalla. You, you cannot believe Allah, He is Qadir, meaning Qadir, able to everything. It's nothing to go from here. Now, even now, there were uh, people going two hours maybe from one place to place, very far place. All people, time of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, they cannot believe this. You cannot be this, they said. But it is now, it's very easy, easily you can see. For other thing also, very <coughs> not difficult for Allah Azza wa Jalla, all this. And Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he visit all this place with time, very short time. All of the journey for uh, heavens and Jerusalem take only two hours. When he come back to his uh, place, it was uh, still hot, his uh, bed. So it is a big miracle, and we are lucky to be from his nation, from nation of Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, because he, when he was in divine presence of Allah, he was praying for us, for his nation. Allah forgive them, Allah uh, don't, not punish them. All this was Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam saying. And uh, Alhamdulillah, we are thankful for Allah, He created us from His nation. It is big honor for us, for which people they don't know, especially these people who are uh, not respect uh, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. If they say dream, a dream, everybody can be in dream. But this uh, Subject, we cannot uh, argue with them because uh, you cannot argue with crazy one, and but you can go and speak to one he has from mental house. He said, oh look, this uh, people, I speak with this man, I speak with that man, and no, nothing, no, nobody around. So you cannot speak with these people. We leave them. Allah give hidayah for them. But we, important thing, alhamdulillah, we are uh, from Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, Ummah, from his nation. It is big honor for us. And Allah make us with him and with awliya Allah. Uh, because these people, when he told people in Mecca, the non-believer kafir, they was very happy when he said, I this night I have been in Jerusalem and going heavens and all this. And this, they was very happy. Why was they happy? Because they are happy with uh, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Uh, he, all this happened for him. No, because they thought he's become no mind and uh, is running to believer saying, look, look what he said, look what you don't believe, uh, you must leave them, leave him, cannot, this cannot be. And they come to Sayyidina Abu Bakr Siddiq radiallahu anhu and telling, look what your friend, he said. He said, you hear from him? They said, yes. Ah, so, alhamdulillah, I believe. <laughs> They was very happy because Allah Azza wa Jalla also, when Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam in divine presence of Allah, he uh, give sound of Sayyidina Abu Bakr for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam to be more happy, to not be uh, feel uh, anything. Uh, so this is what uh, Sahaba and how they are very uh, valuable people for us, for all Ummah, inshallah. Allah uh, make them to be beside, uh, neighbor for them in Jannah, inshallah, for these blessed days, inshallah. Wa min Allah tawfiq. Al-Fatiha.